Selamlar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bir okulun bahçesindeyiz. Hemen hızlıca bir motosiklet incelemesi yapalım dedik. Kafada hiçbir şey yok, kask yok, bilmem ne yok. Bu gördüğünüz tatlı şirin şey hakkında birazcık konuşalım istedim. Uzun zamandır içecek atamıyoruz kanalımıza. Ee, bu motor Honda'nın Activa S modeli. iki bin on yedi model. Enjeksiyonlu kombine fren sistemiyle donatılmış. Ben motora gerçekten çok güzel yüklendim. Çok güzel hızlanıyor. Yani gerçekten yüz yirmi beşlik bir scooter bu kadar iyi gidemez abi. <laughs> Gerçekten şok oldum. Yokuşu çok güzel. Sadece iki şeyinden memnun kalmadım. Bir, gaz ya ver, yani çok geniş bir gaz tepki. Yani çok bayağı bir çevirmeniz gerekiyor ki gazı gitsin hayvan. Ama bir açmaya başladıktan sonra koparak devam ediyor. Çok güzel. Kullanmaya ideal, değer, alınabilir. Kesinlikle öneririm. Ee, ekstra olarak dediğim gibi yani hızlanması falan gayet güzel yani. seksen beş doksanı gördüm. İdare eder denilecek düzeyde bir yolda. Yani motoru da şöyle kadraja alalım. Lastikleri çok berbat gerçekten. Az önce satıcıyla da onun tartışmasını yapıyorduk. Gene Motomax'a da teşekkür ederiz. Buradan izliyorlarsa selam olsun da. <laughs> Lastikler berbat gerçekten. Çok çok dandik bir lastik var motorun üstünde. Hiç kullanmaya gerek yok yani. Direkt atın onları çöpe. Yeni güzel lastik alın. Bagaj açmayı vesaire hiçbir fikrim yok sadece. Hem öyle genel bir motorun görüntüsü olsun istedim. Bu arada çatır çutur sesler geliyor. Harbi sıkıştırdım motor yani. Basa bas geldim. Biraz iyi kullandım yani. Ee, arka fren kombine çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Güzel duruyor. Yani bir yerden sonra tabii kızaklıyor ama duruyor. Hissi var yani. Ön fren berbat dediğim gibi lastikten de dolayı. Güzel asfaltta denedim. Güzel bir hissiyatı var. İyi yani, idare eder düzeyde. Güzel bir motor. Alana da tavsiye ederim. Yakıtı da azmış gayet. Böyle böyle biraz da kolum yoruldu. Biraz da motoru yakın çekimden inceleyelim. Evet, görüldüğü üzere Honda bu motora bu şekilde koruma demiriyle Burger King'e direkt işe başlayabilirsiniz diyor. Bir anda direkt diye bağırınca tabii sert bir çıkış oldu, kusura bakmayın. Test aracımız görüldüğü üzere alet tertemiz. Bakıyoruz şu an iki bin sekiz yüz kilometrede. Bunu yaklaşık bir on beş yirmi kilometresini ben yapmışımdır.
Güzel bir motor gerçekten, ben beğendim. Arka fren kampanaymış, bak bunu şu an yeni görüyorum. Ön fren disk. Güzel enjeksiyonlu kombine fren sistemi de var. Yani abi ama fiyatı biraz tuzlu, yalan yok. yedi küsür lira, yedi iki yüz falan yani. Alacak arkadaşlar. Ama Honda, yani Honda motorun ve markanın arkasında durabilecek düzeyde. E her işe yarar. Koşması, kullanması eğlenceli, zevkli. Dediğim gibi yani sizi üzmemesini istiyorsanız fazla hırpalamayın. Sonuçta bu bir scooter, yani psikopatlık yapmaya gerek yok. Güzel, kullanımı da zevkli. Gayet başarılı. İşte e, kumandaların yeri vesaire, işte uzun kısa, sinyaller, korna, ateşleme butonu. Ayakça açıkken çalışmıyor. Ne kadar önemli bir bilgi bilmiyorum ama ayakça açıkken çalışmıyor. Şu bagaj hacmine de bir bakalım mı ya? Hadi bakalım. Sizin için şu an ilk kez bir scooter'ın arka bagajını açıyoruz. Evet. Neymiş bu? Oo, çok tatlı lan. Bir tane boktan bir kask. Yarım bir kask. Orası tam bir kask almaz. Koltuğumuz bu şekilde. Görünüyor mu? Şöyle bir inceleyelim. Hı, bu şekilde işte. Şunu kapatıyoruz. Oldu mu? Oldu vallahi oldu. Anahtarı çıkarıyoruz. Ama bir şey diyeyim mi? Hiç beğenmedim abi. <laughs> Şu plastikler falan. Şuna bak, içi boş yani. İyi ya, iyi. Alın binin buna. <laughs> Ne diyeyim ki abi? Dandik ya scooter. Seviyorum sizi. Takipte kalın. Şimdi son kısma geçelim. Honda. Evet, son kısma geçelim artık. Sonuçta e, bu bir emanet motor, test aracı. Kazasız belasız yerine götürelim. Bizde de zaten ekipman vesaire hiçbir şey yok. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama oh, arkada da oyun müziği. Allah, bunu size göstermem lazım. Allah.
Burası Amasya. <laughs> Sizi de bekleriz. Buyurun gelin. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Saygılarımla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.